Gecede ilave olarak Akmercan grubu adına 20 milyon TL daha AFAD'a nakit yardımda bulunmak istiyoruz.
Yunus Bey, başkan... Pardon, söyleyin hemen, hemen çabuk söyleyin.
Allah bir daha memleketimize böyle felaket vermesin.
Sağ olun, sağ olun.
Bu güzel vatanımızı ve milletimizi korusun.
20 milyon lira bağış.
Birlik ve beraberliğimizi daim eylesin diyoruz.
Yunus Bey, başkanımızdan 20 milyon diye geldi sizin notunuz. Acun 20 milyonluk bir bağış var, kaçırmayalım dedi. Çok güzel. Ben bunu yine klasik bir 25 milyon yapacağım ama 25 milyon nasıl bakarsınız?
Başımızın gözümüzün üstüne Acun Bey. Başkanım söylediyse sizin ricanız da başımız gözümüz üstüne.
Valla çok rahat bir şekilde arttırmanız çok çok anlamlı. O zaman 25 milyon da şimdi çok şey kalmadı mı? Arada bir rakam kalmadı mı? Acaba diyorum bunu böyle bir hep beraber 30 mu yapsak?
O zaman buyurun. Başkanım ve sizin hatırınızda bunu 30 milyon lira yapabiliriz Acun Bey.
Valla çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Bizim için çok anlamlı.
Hayırlı geceler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Allah daha çok versin.
Ekran başında olanlar için SMS'leri de bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Tek yürek yazıp 1866'ya mesaj gönderdiğinizde 50 lirayı AFAD'a bağışlamış oluyorsunuz. Aynı şekilde tek yürek yazarak 2668'e gönderdiğinizde de 50 lira Kızılay'a bağışta bulunmuş oluyorsunuz. Vahe Kılıçarslan bir şey söylemek istiyor.
Vahe ile Evdeki Mutluluk programı olarak Mobilyum'la birlikte 500 tane ev yapacağız depremzedelere.
Bunu da bu vesileyle iletmiş olalım.
Ayrıyetten Din Şirketler Grubu 2 milyon, Erdal Can Polat Batman'dan 2 milyon, Hüseyin Tuna 1 milyon bağışladı. Ayrıyetten de birçok mesaj var. Onları da daha sonra söyleyeceğiz.
Evet, sıcacık evinden olup bir çadırı kendine yuva yapmaya çalışan, yarım kalan ailelerimiz için bu akşam buradayız.
Evet, Bestem Su çok ağlıyor orada da. Bestem Su hani çok duygulandı ama biz de öğrensek aslında.
Bestem Su.
Öyle mi? Ha?
Evet. Biraz fazla içinde bulundum.
Öyle mi?
O yüzden de zorlanıyorum.
Gerçekten görünenin çok daha ötesinde, öyle değil mi? Öyle değil mi? Sarp Leventoğlu. Masa 4.
Telefon numarasını paylaştı.
Tamam, onu da rejideki arkadaşlarımıza iletelim.
Alo.
Eser Yenenler'e hemen söz verelim.
Bende de Tudors Gömlek CEO'su Recep Ayaydın 1 milyon TL bağışladı. Akıncılar Extreme Offroad Kulübü de 200 bin TL bağışladı.
Teşekkür ediyoruz. Telefon bağlantısı hazır olduğu anda hemen telefon bağlantımızı da alacağız.
Evet.
Peki, hemen hatta şu anda bağlanıyor. Hoş geldiniz yayınımıza efendim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ben Vedat Aşçı, Astaş Holding.
Vedat abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar, nasılsınız? İnşallah her şey yolundadır. Güzel gidiyor. Akşam ülkemizin başı sağ olsun. Ve güzel bir akşam, güzel bir yardım toplanıyor. Biz de açıkçası afetin başladığı günden itibaren yardımlarımızı başlattık. 20 milyon nakit AFAD'a ödeme yaptık. 20 milyon civarında çadır, konteyner, gıda ve giysi yardımı yaptık. Bu akşam içinde 10 milyon TL olarak bağışta bulunmak istiyoruz.
Astaş Holding'den 10 milyon TL. Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bağışlarınız için. Telefonlarımız var. Bir telefon hattında katılmak isteyen bir kişi daha var. Hemen alalım.
Evet, sevgili Emre Kenci arıyor. Emre Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Acun Bey.
Evet.
Papara Elektronik Para AŞ Genel Müdürüyüm Emre Kenci adım. Biz Papara'da yaklaşık 500 kişilik bir ekibiz. Her bir çalışma arkadaşımızın adına 50'şer bin TL olmak üzere toplam 25 milyon TL bağışta bulunmak istiyoruz.
Evet.
Çocuklarımızın bu acıları yaşamak zorunda olmayacağı bir ülke umuduyla diyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Ne kadar güzel. Çok çok güzel miktarlar. Her zaman söylüyoruz sevgili seyirciler. Yani biri de bir, bini de bir bence. Ama yani 25 milyonlar, 30 milyonlar bunlar çok önemli miktarlar. Ortaya çıkan tablo zaten inanılmaz olacak ama yani şunun altını çizmek istiyorum ki öyle gönlü zengin bir milletiz. O kadar gurur duyulacak bir akşam yaşıyoruz ki biz depremle beraber ağladık, depremle beraber kahrolduk. Bugün içimize belki de 10 gün sonra ilk defa şöyle güzel bir duygu, güzel bir his geldi.